Selamünaleyküm çiçek seven dostlarım, nasılsınız, iyi misiniz? İyisinizdir inşallah. Allah hepinize iyiliği versin arkadaşlar. Benden sorsanız ben de iyiyim. Çok şükür elhamdülillah. Şöyle arkadaşlar, çok da çiçeğim yok. Hep aglenomalar. Şöyle göstereyim. Sahiplerine buldular. Sahipleri var. Hepsini bitirdik. E, aglenomaları. E, hala da kırmızı dört tane vardı. Var mı diyenler var ama maalesef sonunu kadar e, ayırdık arkadaşlara. E, şöyle göstereyim. Ama e, satılan e, çiçeklerden bu kadar çiçeğim var arkadaşlar. Şöyle burada e, şöyle göstereyim. Dracaena'm var. üç yüz elli T L. Şöyle bir aglenomam var. Bu da şöyle bakın sekiz yüz T L. Şöyle dua çiçeği var. Hani Galatya. Şöyle göstereyim. Bu da iki yüz yetmiş T L. Şurada iki yüz elli T L aglenoma var. Bu da iki yüz elli arkadaşlar. Hani kargoda gelirken bayağı yaprakları şu şuraları kırılmış. O yüzden bu da iki yüz elli. Şurada su ağacım var. Bu da böyle dal olarak isteyenlere satılır. Yoksa böyle de isteyenler olsa satarım. Şimdi küçük dallarını iki tanesi sahibi var. Kargolarken o zaman çıkarıp göndereceğim. Şu anlık şöyle şöyle arkadaşlar, şu mesela küçük küçük olanları, daha küçükleri yirmi beş T L'den, orta şu şu ortayı bakın, şu elli T L, şu da yüz T L, şu boyutu büyük de böyle şöyle şunlar gibi yaparak yüz T L. Şöyle arkadaşlar. Şimdi bir tane beyaz menekşem var. Bu da yüz yirmi T L. Şurada Pin Prenses var. iki yüz elli T L. Başka bir türüm yok arkadaşlar. Ha, şurada aranjman var yüz T L. Şu sükülentten de isteyen olursa öyle iki tanesi altmış T L arkadaşlar. Almak isteyen varsa. Öyle arkadaşlar.
Şimdi ben burada bakın toprakları hazırladım. Şöyle filtreli bilmeyen arkadaşlar varsa herkes biliyor bence. Ee, şöyle filtreli, şöyle ince çorabı kestim. Çorabı kesince böyle deliklerden geçirdim. Şöyle bardakta da. Ee, şurada köklenen episkiyam var. Bunları ekimini yapacağım arkadaşlar. Şöyle hmm, sonra kargom geldi arkadaşlar benim. Bugün kargom geldi. Neler geldi bir göstereyim size arkadaşlar. Bu Gülay arkadaşımdan geldi. Şöyle bakın üç adeti şey etmiş. Hem hediye koymuş. İçinde hediyesi de var yazıyor. Allah razı olsun Gülay'cığım. Ee, şurada da açık kırmızı acimenes. Ee, şöyle bakın yine şurada da yine e, acimenesim var. Ee, biri hediye mor acimenes bu. Acimenes öyle. Bir tanesi hediye. Allah razı olsun Gülay'cığım. Ellerine emeğine sağlık. Şurada ne diyor? Şansına biri büyük çıktı, biri hediyem. Koyu kırmızı. Çok sağ ol. Teşekkür ederim canım. Ee, burada, bu arada e, Gülay'cığım ameliyat oldu. Geçmiş olsun. Allah şifa versin. Buradan tekrar geçmiş olsun diyeyim. Canım e, inşallah Allah şifa verip yine e, güzel güzel videolarını çekmeye devam edersin. Biz de güzel güzel videoları e, çiçeklerinle izleriz inşallah. E, şöyle arkadaşlar, arkadaşlarınkini bir paylaşayım. Sonra e, episke ekimini yaparız birlikte. E, şöyle şuna bakayım. Bu e, Selime Hanım'ın şöyle bir aglenoması, e, şurada asker aglenoması ve burada e, sardunyası. Şöyle arkadaşlar, bu sardunyadan çok isteyen var ama kendi çiçeğimden keserek büyüttüğüm için e, fazla yoktu. İnşallah yeni dalları çıkarsa, yeni e, şey olursa yeni budama yaparak yine sizler için de köklendiririm inşallah. Şöyle bakın, bunu da şöyle kesmiştim. Şuradan bir yavru geliyordu. Öyle ekmiştim. Şöyle Ee, göstereyim yine. Burada Emine Hanım'ın e, aglenoması. Ee, şöyle gösterip geçeyim. Çok güzeller maşallah. Ee, şöyle burası Gül Kadın Hanım'ın şöyle minnoşu ve bir tane e, sukulent de getireceğim buna. Şeffaf olandan. Ee, şöyle yine burada Bilgi Hanım'ın ki şöyle sardunyaları kaptı. <laughs> Güle güle büyütsün. Hmm, şöyle arkadaşlar. Şu askerleri hakkında bir söyleyeyim arkadaşlar. Hani videolar, resimler yanıltmış olabilir. Hani bunlar küçük arkadaşlar. Kendisi özel tür olduğu için biraz fiyatta dediğim gibi şey. Bunlar hani sükülent saksılarında ekili. Buradan söyleyeyim. Şöyle boyutları küçük arkadaşlar. İnşallah hani saksı biraz büyüdükten sonra saksıya alabilirsiniz. Ama şu anlık saksısı daha iyi diye düşünüyorum. Ee, şöyle burası Bilgi Hanım'ınki. Ee, şöyle burada kimin bakayım. Bu Nazire Hanım'ınki. Bugün kargosu e, ulaşmış. Şunlar hakkında da söyleyeyim arkadaşlar. Keşke böyle net olarak gözükse ben şey edersem. Bunlar da yani basa basa söylüyorum. Çok küçükler arkadaşlar. Ee, aldığım fiyatta herkese öyle verdim arkadaşlar. Yoksa hmm, biraz küçük olduğu için aldığım fiyata verdim onu. Şöyle güzelliği göstereyim. Ee, bu Günnurcumun ee, şöyle göstereyim. Günnurcuğum senin güzelin bunu. Şöyle bunu da e, şeye yosuna ekip koydum. Şöyle. Ee, burası e, bu da bir çiçek dostumun çiçeği. Şöyle göstereyim. Çok güzel. Ee, şöyle göstereyim. Burası Cevriye Hanım'ın güzellikleri. Ee, Cevriye Hanım'a da şöyle burada iki minnoşlarında şöyle bir saksı yaptık. Şöyle ve burada İki güzel kırmızı, ateşli kırmızıları. Şöyle göstereyim yine. Kimlerinki var. Ee, şöyle geçeyim. Burada raftakileri paylaşayım arkadaşlar. Ee, burası Sülgün ablamın çiçekleri. Ee, burası Birsen Hanım'ın çiçekleri. Ee, yarın gönderebilirim belki Birsen Hanım. Şöyle göstereyim. Ee, şimdi burası Hasiyet Hanım'ın çiçekleri. Şöyle. Ee, burası Merve Hanım'ın şöyle e, Madagaskar Yasemini, e, şöyle zebrası ve sardonyası. Şöyle yine burada Leyla Hanım'ınki, bu Fusun Hanım'ın, e, burası Güzide Hanım'ın iki aglenoması. İsterse yarın kargolayacağım inşallah. Ee, şöyle bu Gülseren Hanım'ın Rex begonyası. Ee, burada e, Gülcan Hanım'ın yarın kargosunu yapacağım inşallah. Dediğim gibi arkadaşlar bu çok minnacıklar. Hani ben de böyle resime göre sipariş vermiştim. Geldiğinde biraz e, çok küçük olduğunu fark ettim. O yüzden siz de gelince benim gibi şey olmayın diye söylüyorum. Gerçekten çok küçükler. Ona göre şöyle yapayım. Burada e, Ayşe Hanım'ınki şöyle e, Rex begonyası. Biraz sıcakta Rex begonyalar şey olmuyor arkadaşlar. Yaprakları. Benimkiler de balkondaydı ama mecburen içeriye aldım. Çok sıcak oldu, çok. Çok sıcak oldu. Aman çok sıcak oldu diyorum. Balkonda soğuk oldu arkadaşlar. Soğuk aldım içeriye yine mecburen soğukta ölmesinler diye. Ay pardon ya. Sıcağı soğuk diyorum, soğuk sıcak diyorum. Ee, arkadaşlar öyle. Ee, burası Hatice Hanım'ın. Şöyle göstereyim.
E, Madagaskar Yasemini, şöyle orkidesi, yine üç tane orkide getireceğim inşallah. Danteli, şöyle göstereyim arkadaşlar. Ee, burasını paylaştım. Burası Havva Hanım'ın, e, bu Fatma Hanım'ın, e, şu da Hatice Hanım'ın Madagaskar Yasemini. Şöyle e, burası Ayten Hanım'ın çiçekleri. E, burası Sülgün ablamın çiçekleri. E, burada da Ayser Hanım'ın e, Rex Begonyası e, ve Sevgi Hanım'ınki. E, şöyle burası Ceren Hanım'ın çiçekleri. E, şurası da Ebru ablamın aglenomaları ve melek kanadı. Ebru ablacığım, senin ateş kırmızıların. Şöyle. Ee, burası e, şöyle bakayım. Emine Hanım'ın şöyle e, duvar çiçeği, Rex begonyası ve e, episkalarını da ekeceğim. Ee, şu da Günnur Hanım'ın, Günnurcuğum senin Madagaskar'ın, şöyle göstereyim. Hmm. Ee, bu da Umren Hanım'ın. Ee, burası Selda Hanım'ın. Şöyle göstereyim. Ee, bu da Ah ablacığımın güzellikleri. Ee, şöyle göstereyim. Ah ablacığımın. Ee, çiçek dostlarım, arkadaşlarım, teyzelerim, ablacılarım, hepiniz sağlıklı günlerde büyütün çiçeklerinizi. Buradan sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum hepinize. Ee, arkadaşlar, e, şimdi e, kameramı şöyle çevirip düzenleyeyim bakalım. Ee, şöyle yaptım arkadaşlar, devam edeceğim. İnşallah böyle gözüküyordur. Şöyle göstereyim. Ee, ben her zaman böyle yeni ektiğim e, episkiyaları şöyle filtreli yapıyorum arkadaşlar. Şurada bakın kökleri var. Az bir toprak atıyorum altına. Şöyle bunu koyuyorum ve böyle bakın E, toprak karışımı sadece arkadaşlar kokopetle e, perlit koyuyorum. E, bazı arkadaşlar toprağı seviyoruz, toprağı ektim diyenler de var. Ben her zaman kokopeti kullandım. Memnun da kaldım, bilmiyorum. Ee, hem güzel köklendiriyor. Bana göre öyle. Şöyle arkadaşlar çok kolay. Şöyle ekiyorum. Ve burada filtre var. Bir e, kavanozun içine su koyup şöyle oturtturuyorum. Tamamdır. Ha, şöyle göstereyim. Tamam. Bu tamamdır. Şimdi yeni birini ekeceğim. Şu bayağı güzel köklenmiş arkadaşlar. Bunun köküne bir tane daha köklenmiş vardı. Çıkarırken koptu. Yine tekrardan suya koydum. Yine bir hafta falan kalırsa inşallah bu da köklenecek. Ve onu da ekimini yapacağız. Toprağa bastırmayacağız. Sadece şöyle şöyle vursak kendi yerleşiyor. Tamamdır arkadaşlar. Şöyle. Tamam. İki tane episkemiz hazır arkadaşlar. Yine e, suya koyacağım. Koyduklarım e, köklenince yine aynı bunun gibi ekeceğim. Kokopet e, şu e, seradan alıyorum. Şöyle. E, bundan şimdi kullandığım bu kadarını döktüm. Yine açtım. Küçük şöyle paketlerde, küçük pakette şöyle almak isteyen varsa getiririm arkadaşlar. Şöyle kokopet. Bakın.
Şöyle otuz beş T L fiyatı eğer almak isteyen olursa. Şöyle arkadaşlar, hep ben oradan alıyorum. Onu kullanıyorum. Çok memnunum. Şimdi bunları da e, videoyu kapattıktan sonra ekeceğim arkadaşlar. E, bunu ekişini, ekimini e, Zeynep'in çiçeklerinden görmüştüm ektiklerini. E, bardakları ekmişti ama şimdi benim bardağım kalmadığı için bakalım belki saksıya da ekip deneyeceğim. Şu küçük saksılarımdan var. Bunları ekeceğim arkadaşlar. Ee, şöyle şimdi işimiz bitti. Ee, ben destekleyen arkadaşlarıma buradan çok çok teşekkürlerimi gönderiyorum. Buradan sevgilerimi gönderiyorum arkadaşlar. İyi ki varsınız. Ee, İnşallah bunların da büyüdüğünü paylaşacağım. Şimdi kendim ekeceğim bunları ve inşallah büyüdüklerini de birlikte görürüz inşallah. Şöyle göstereyim. Bugünlük videom bu kadar olsun arkadaşlar. Şu güzelliklerle videomu bitireyim. Allah'a emanet olun. Sağlıkla kalın. Sevgiyle kalın arkadaşlar. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Sonraki videolara görüşmek üzere.